Emily Dickinson. Anlatmaktan vazgeçenler susarlar. Anlatmayı beceremeyenler susarlar. Anlatmaktan vazgeçenler susarlar. Anlaşılmayacağına karar vermiş olanlar susarlar. Diğerlerinden ümidi kesmiş olanlar susarlar. Hata yapmaktan korkanlar susarlar. Kendilerini açığa çıkarmaktan korkanlar susarlar. Zannettikleri kişi olmadıkları, zannettikleri dünyada yaşamadıkları gerçeğini hazmedemeyecek kadar güçsüz olanlar susarlar. Olaylar ve olgular dünyasıyla baş edemeyenler susarlar. Her şeyi gördüğünü, tüm olasılıkları yaşadığını düşünenler susarlar. Güçlü olarak görülmeye ölesiye ihtiyaç duyacak kadar güçsüz olanlar susarlar. Şşş, sessizlik. Sonsuza dek konuşabilecek olanlar en çabuk susanlardır genelde. Sonra kadınlar gelir ki onlar da bu kategoridedirler çoğunlukla. Sonra şairler. En son ölüler susar.